Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gizem. Ben de o gizemlere bakmayı deneyeceğim. Bir tane bir gizem varmış arkadaşlar. Mandy ile Piper'ın şey. Mandy ile Piper gibi bir gizem varmış. Pek fazla fark edemedim ama herkes yani önüme hep çıkıyor öyle şeyler. Ben de yapayım dedim. Bakalım doğru muymuş, gerçek miymiş, yalan mıymış bulalım arkadaşlar. Bakıyoruz. Arkadaşlar ilk önce Mandy'yi gösteriyordu. Mandy. Bir dakika arkadaşlar. Hemen bir bakacağım. Bir şey bakacağım bir. Aa, bir dakika. Oradan bir şey çıktı. Oradan bir şey çıkmıştı. Oradan bir şey çıkmıştı, evet. Bakın bakın şuradan geçmişti arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın tam şuradan geçti. Tam şuradan geçti bakın. Tam şuradan geçti. Bakın göstereyim. Tam şuradan Piper'ın mermisi böyle geçti arkadaşlar. Bakın şimdi. Piper'da Piper'ın gösteri şeklinde de arkadaşlar şöyle ileriye doğru vuruyor. Yani bakın şöyle arkadaşlar.
This ain't my first rodeo.
Arkadaşlar şöyle tutuyor, göstereyim. Böyle tutuyor. Sonra böyle direkt ben kapanıyor. Yani böyle vurmuş olabilir mi? Olabilir mi sence? Çok acayip görünüyor. Evet arkadaşlar. Bir tane daha gizem varmış. Hemen ona da bakalım. Evet arkadaşlar, bir de eşi gösterecek ilk önce. Eş. Burada bir tane içecek varmış. Bakın tam şuradaydı. Sonra onu çöpünün içerisine attı. Öyle gösteriyordu bu animasyonda. Sonra da arkadaşlar Max'e giriyoruz.
Max'in içeceği vardı. Max'in bir tane içeceği var. Şöyle onun gibi üstünde X yazıyor. Max'in o içeceğiydi. Bakın arkadaşlar, tam şöyle göstereyim. Max'in bu içeceği. Bu içeceğine çok benzemiyor mu arkadaşlar? Çok acayip değil mi? Acaba neden böyle bir şeyler var? Evet arkadaşlar, siz de bu gizemleri fark ettiyseniz abone ve like atmayı unutmayın. Bu videonun ilk bölümü. Daha birden fazla gizem varmış. Görüşürüz.
Tavuğu kızartayım yeter. Her yerim ağrıyor.
Bye bye.